Ben Enes Eroğlu. Bu basın açıklaması protesto eylem yürüyüşü değildir. Şanlıurfa Eyyübiye ilçesi Batıkent Mahallesi'nde yeni yapılan TOKİ konutlarında yaşayan vatandaşlar olarak ciddi mağduriyet yaşıyoruz. Evlerin yeni ve garanti kapsamında olmasına rağmen ev içlerinde su akmaları, kapı ve pencerelerde şişmeler, boya ve sıvalarda dökülmeler, tavanlardan akıntılar ve bina içi teknik arızalar devam ediyor. Defalarca bildirmemize rağmen bu sorunlar çözülmediği gibi muhatap bulmakta sorun yaşıyoruz. Yeni teslim edilen TOKİ konutlarında bu durum kabul edilemez. Yetkililerden talebimiz nettir. Tüm etaplarda detaylı teknik inceleme yapılması ve sorunların geçici değil kalıcı olarak giderilmesidir.
Aydınlatma sorunumuz var. Burada enerjiyle ilgili altyapı sorunumuz var. Trafo sorunumuz var, güvenlik sorunumuz var ve buna benzer birçok sorunumuz var. Bununla ilgili bir ekibin gelip buraları denetlemesi gerekiyor ki biz bu sorunlarla ilgili somut netice alabilelim.
Şu anda TOKİ girişinde ana yolda bir kavşak yok. Trafik yoğunluğu oluyor. Herhangi bir kazaya sebebiyet verebilir. Demin arkadaşlar bahsetti, bina girişlerinde hepsi su akıntıları elektrik panolarının üzerinde geliyor. Orada da ani bir çocuğa bir çarpma olursa mesuliyet kimdir onu bilemiyoruz. Sorunlarımız çok. Sorunları site yönetimine aktarıyor. Site yönetimi TOKİ'nin buradaki temsilcisine aktarıyor. Oralarda personelin yetersizliğinden dolayı yetiştiremiyorlar.
Ben Abdülkadir Camkesen, Batıkent TOKİ sakinlerindenim. Burada sorunlarımızı dile getirmek için toplandık. Evvela Sayın Devlet Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz bu konutlar için de. Fakat TOKİ'den, yani TOKİ'nin içinden ihale alan bu firmaların işlerini hakkıyla yapmadıkları ortada. Hemen hemen vatandaşların hepsi mağdur. Binaların hepsinde sıkıntı var. Yani gün geçmiyor ki bir sıkıntıyla karşılaşmıyorum. Binaların içerisindeki lavabolardan birbirlerine su akmalar mı dersiniz? Elektrik kesintileri mi dersiniz? Sıcak su, doğalgaz, asansör arızaları, otobüs ulaşım sıkıntılarımız var.
Benim son 1,5 aydır asansörüm çalışmıyor. Benim binamın bodrum katını su basıyor, elektrik odasını muhatap bulamıyorum. Burada gece ben kendim 40 yaşındayım, dışarı çıkamıyorum. Niye? Hayvanlardan dolayı.
Çünkü baktığım evlerde bir kar yağdı, balkonlara aşağı su akıyor. Bütün banyolarda sular şarıl şarıl su akıyor. Yani elektrik problem, ısınma problem, ulaşım problem, aidatlar çok yüksek.
Defalarca bildirmemize rağmen bu sorunlar çözülmediği gibi muhatap bulmakta da sorun yaşıyoruz. Edilen konutlarda bu durum kabul edilemez. Bu kadar.
B23 kazanı. Su geliyor.